Yangın söndürme tüpü, ilk yardım seti, bijon anahtarı, çeki demiri, kriko, takoz, alet çantası, içinde yedek reflektörler var, ee, çekme halatı ve reflektör. Reflektör ne işe yarıyor? Reflektör herhangi bir sebeple aracım yolda kalırsa hem kendi aracımın hem de diğer araçların güvenliği amacıyla yola koyduğum uyarı levhası. Kaç metreye koyuyorum? Şehir içinde otuz elli metreye, şehirler arası yollarda yüz yüz elli metreye. Yol bölünmüşse sadece arkaya, bölünmemişse hem öne hem arkaya koyuyorum. Takoz ne? Aracımın e, lastiği patladı ya da havası indi, şişirme şansım yok. Yedek tekerleği stepneyi devreye sokacağım zaman kriko ile arabayı yükselttiğimde eğim varsa araba kayabilir. Kayarsa kriko devrilir. Devrilmesin diye yokuşun olduğu taraftan tekerleğin önüne aracın sabit kalması için koyduğum engel. Bijon anahtarı. Tekerlekleri arabaya bağlayan vidalara bijon deniyor. Onları söküp takmak, sıkmak ve gevşetmek için kullandığım alet o. Kriko, arabamın lastiğini çıkartabilmem için lastiği yerden yukarıya havaya kaldırmam gerekiyor. Aracı yerden kaldırmaya yarayan aletin ismi. Çeki halkası. Arabam arıza yaptı ya da bir başka araba yolda kaldı. Çekici gelemiyor. Arabayı çekmek istediğimizde bu çeki halkasına arabanın şurasına eğer çekeceksem birini şu kapağı açıyorum, içine vidalıyorum, takıyorum. Çekme halatını buna, arkadaki arabanın da aynı çeki demirini önüne takıyorlar. Çekme halatının bir ucunda ona takıp çekme işlemini yapıyorum. Tamam. Arabanın yedek tekerleği nerede? Stepnesi altta. Yedek tekerlek, araçtaki adı stepne. Tamam. Yangın söndürme tüpü, bu araçta bir yanma olayı gerçekleşiyor ya da başka bir araçta yanma olayı gerçekleşiyor. Söndürmek amacıyla kullanılıyor. İlk yardım seti de adı üzerinde ilk yardım malzemeleri var içinde. Herhangi bir yaralanma durumu söz konusuysa e, durumunun daha kötüye gitmemesi için aldığımız her türlü tedbirleri yapmamızı sağlayacak sağlık malzemeleri var içinde. Tamam.